Şşt, kedicik. Sen Van'dan mı geldin buraya? He? Bana bak bana. Sen Van'dan mı geldin? Maşallah, subhanallah. Bir kardeşimiz getirmiş kardeşlerim, bırakmış herhalde. Allah Allah. Ne nasipli kedi, ne nasipli. Ne nasiplisin sen. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet değerli arkadaşlar, her yer Osmanlı kokuyor. Her yer ecdat kokuyor. Bu kokunun tabi aslı Resul-i Ekrem Efendimiz'den geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın burası Sultan Abdülhamit dedemizin kurdurduğu, evet, tren istasyonumuz. Bakın şeklini görüyor musunuz? Aynı Ravza'nın fotokopisi değil mi? Onun şekli. Allahu Ekber bakın. Sultan Abdülhamid Han dedemiz, bu caminin hikayesini anlatıyorum bu mescidin. Vezirlerinden bir veziri gönderir. Der ki paşa ben gidemiyorum. Resul-i Ekrem Efendimiz'e hac farizasını yerine getiremiyorum görevimden dolayı. Sen git görevini yap. Medine-i Münevvere'ye uğra. Orada fakirlere, miskinlere, yetimlere bu hediyeleri takdim et. Dönerken de bana Ravza'nın toprağından bir parça getir der. Tabi paşa haccını yapar, vazifesini yapar, gelir Medine-i Münevvere'ye hediyeleri dağıtır, fakirleri sevindirir. Tabi o telaştan Ravza'nın oradan topraktan getirmeyi unutur. Buradan geçerken tam trene binecek bu istikametten. Aa der, sultanımın bana vasiyeti var, emri vardı. Toprak getirecektim der. Şu gördüğünüz mescid yapıldığı yerden bir toprak parçası alır, koyar, getirir. Sultan Abdülhamid Han sarılır, ağlar. Paşa, getirdin mi topraktan? Açar, koklar. Paşa der, bunun amberi var ama miski nerede? Paşa der, miski nerede? Padişahım der, doğru söylüyorsunuz, getiremedim o telaştan. Yine yerinize gelsin diye sözünüz, oradan bir toprak parçası aldım. Padişah der ki dedemiz, paşa dön Medine-i Münevvere'ye, tuğlalarını her şeyini İstanbul'dan götürüyorsun. Oraya Amberiye Mescidini yapıyorsun, inşa ediyorsun der. Ve gördüğünüz gibi bu mescit şeklini alır kardeşlerim. Ya O kadar der paşa, o kadar hatalıyız ki, kusurluyuz ki Resulullah'ın kokusunu alamıyoruz paşa. İşte gördüğünüz bu mescit ecdadın hatırasıdır kardeşlerim. Ecdadımız her yere hatırasını koymuş, görüyorsunuz. Her yere, her yere. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Evet kardeşlerim, Hicaz Demiryolu Sultan Abdülhamit dedemizin yaptırdığı. Buradan biniyorsunuz Osmanlı döneminde Medine'den ta İstanbul'a kadar. Allahu Ekber. Girmek istedim ama tadilattaymış. Tadilat olduğu için almıyorlar. Ama Amberiye Mescidine geldim. Evet, mescidimiz açık elhamdülillah. Evet. Mescidil Amberiye. Evet, Mescid-i Amberiye. Kardeşlerim çok feyizli, çok. Allah'ım sizlere de nasip etsin gelmeyi, görmeyi, namaz kılmayı. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve aqâme's-salâh وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Bakın, orijinal ecdadımızın eseri. Bak, lambamızı görüyorsunuz. Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah. Hilale bakın, bak bak. Hilaller. Evet, nişanlar. Bak. Şu Mecidiye nişanı herhalde. Allah Allah, Allah. Dedem, sen neler yapmışsın dedem. Allah razı olsun görevli yaktı lambaları bak. Bakın arkadaşlar, Allah Allah.
Evet. İşte eserimiz yani. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak. Her yerde alametimiz var. Allahu Ekber. Takribi bu lamba ne kadar senedir yani eser? Yani 130 sene. Evet, 130 seneden beri bu şaheser böyle görüyorsunuz kardeşlerim. Evet. Demir var ya kardeşlerim. Demir komple küllühü orijinal. Küllü. Tamam mı? Osmanlı'dan kalma, ecdattan kalma. Bak, şu sağlamlığa bakın. Şu dirayete bakın. Şu ilme bakın. Şu sanata bakın. Bakın arkadaşlar. Allah Allah, Allah Allah. Kavi ahi maşallah, maşallah. Bununla çok felaket adam dövülür ya. Yerinden çıkarsa tabii. Allah muhafaza. Allah Allah. Şuraya bak ya. Allah Allah. Sübhanallah. Kapımız bak oyulmuş, aşınmış. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Burası mihrap. Evet, mihrapta bazı yazılar gördüm. Onlardan bir tanesini okumaya çalışacağım inşallah. Evet kardeşlerim. Evet değerli arkadaşlar, mihraptayım. Mihrapta bazı yazılar var. Onlardan bir tanesini okumaya çalışacağım. Yazılar biraz pek belli olmuyor ama. Evet. Muhibbul Kur'an yazıyor. Kur'an'ı seven. Ondan sonra şurada bakayım. Elhamdülillahi vahdeh. Allah'a hamd ediyor. Ketebel fakir ilallahi teala. Allah Allah. Bunu diyor bu fakir Allah'a yazdı. Subhanallah. Anladığım kadarıyla ne yazıyor orada? Talebel mağfurin mi yazıyor yoksa? El mağfurin de olabilir değil mi? Yani min Rabbil alemin. Allahu Teala'dan affını istiyor. Allah'a muhtaç olduğunu söylüyor. İşlerinde Allah'tan kolaylık istiyor. Eşşeyh Muhammed. Eşşeyh. Yani kardeşlerim evet.
شوفين يا فندم.
Allah'tan affını istiyor anladığım kadarıyla. İşlerinde kolaylık istiyor. Muhammed Salih, Eşşeyh Muhammed Salih Ramazan'ın 8'inde buradaymış. Sene 1200. Yani miladi olarak 1700'lü yıllar. 1700'lü yıllarda Ramazan-ı Şerif'te buradaymış. Mübarek bunu diyor ben Allah'a yazdım diyor. Allah'a yazdı diyor. Allah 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 Allah.
شوفين يا فندم.
Subhanallah.
Her yerde yazı var. Burada da Şeyh Süleyman Efendi, el merhum Şeyh. Evet. Allah Allah.
هات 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 هات.
Hicri 1355. Evet, flaşı tut ahi. Evet, evet. Allah Allah, Allah Allah. Yazmışlar 1355 tarihinde miladi olarak o oraya tekabül ediyor. Ahi lem ya'lem bihi ahaden yani. Allah Allah. Diyor kimse yani merak edip de bakmamış, anlayamamış, bilememiş. Sen öğrendin diyor. Sana nasip oldu diyor. Elhamdülillah. Sağ olsun buranın hizmetçisi güzel abim. Bize burada ut koklattırıyor. Burada gösteriyor bazı yerleri. Hocam diyor bak sana nasip oldu diyor onları okumak. Bir de tabii merak etmek lazım kardeşlerim. Yani bakmak lazım ecdat neler yapmış, ne yapmış, etmiş. Hizmet etmek lazım.